Merhaba akrep burçları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hoş geldiniz. Ben de sizlere hoş geldim. Aralık ayı için yorum yapmak istiyorum arkadaşlar. Tarot yorumu. Sizi genel aşk, kariyer anlamında neler bekliyor? Ee, evrenden gelen mesaj nedir? Öğrenmemiz gereken bilgileri evrenle sizin aranızdaki kanallığa niyet ediyorum. Doğru bilgiler akıtmaya, hayırlı bir şekilde ve sevgiyle almaya, iyileştirmeye niyet ediyorum arkadaşlar. Öncelikle yengeç burçları bir bakalım. Ruhsal, aşk, genel, kariyer anlamında sizi neler bekliyor? Akrep burçları sizi neler bekliyor Aralık ayında? Değnek onlusu arkadaşlar. Evet, tılsım ikilisi, değnek beşlisi ve tılsım e, şövalyesi. Öncelikle ruhtaşlarım. Değnek onlusu sizin bir şey, bir takım olayları e, kendi alanınıza geçirmek istiyorsunuz. Kendi olaylarınızı artık <clears throat> sorumluluğundan kaçtığınızı görüyorum. Çünkü diyorsunuz ki bir işi hallediyorum, bir bakıyorum diğer iş önüme geliyor. Bu da beni yoruyor. İçsel kargaşayı itiyor arkadaşlar. Ve diyorsunuz ki ben biliyorum başarılı olacağım, bir şekilde tuttuğumu koparacağım. Gözüm kara diyorsunuz. Şekillendirip planladığım bir konu gündem var. Ama şu an çevresel faktör engeli yaşıyorum. İçsel kargaşalarda yaşıyorum. Çok yoruldum diyorsunuz. Önümü görmekte zorlanıyorum. Şu an iki karpuzu tek koltukta taşıyorum. Evet, yolum yordamım şu an nereye gidiyor bilmiyorum ama ben bir şekilde rayına koymaya çalışacağım bir takım olayları diyorsunuz. İlk olarak böyle başladınız, başladınız ruhtaşlarım. Devam edelim güzelliklerim. Ne söylemek istiyorsunuz? Devam edelim. Aşk, genel kariyerde. İlk olarak aşk konusunda arkadaşlar sizin birine karşı gerçekten de tutulduğunuzu görüyorum. Bir insana bir takıntılılık geliştirmiş olabilirsiniz. Bir yandan diyorsunuz ki ben adım atmam, evet hoşlanıyorum, evet onunla birlikte olmak istiyorum. Ama çevresel faktör engeliniz mi var? Ortak arkadaşlarınız mı var? Arkadaşlarınız ortak olabilir ve akraba, aile de olabilir. Çevrenizin size dış etkenlerin engel olduğunu ve diyorsunuz ki ya bunu nasıl çözeceğim? Yani bir yol bulmak istiyorum ama bunu çözmek istiyorum. E, elinize fırsat gelse de arkadaşlar bir korku içinizde kapladığı için geri adım, geri vites attığınızı görüyorum. Bu insanla yuva, aile kurmak istiyorsunuz, doğrudur.
Güzel adımlar atmak istiyorsunuz. Ee, yavaş bir şekilde duygusal temalı, önceden duygusal temadan korkuyordunuz, yansıt, yansıtamıyordunuz ama birilerine yansıtmak istiyorsunuz. Ya da şöyle söyleyeyim, illa bunu siz yapacaksınız diye değil, çevrenizden biri de size adım atabilir duygusal temalı bir şekilde. Tılsım Prensi, Kılıçların Prensi, prenslerle gidiyoruz. Yıldız kartı ve Kupa Yedilisi. Öncelikle ruhtaşlarım, akreplerim, ee, şöyle söylemek istiyorum. Gerçekten de kafanızı karıştıran e, birçok kişi var. Evet, diyorsunuz ki ya gözümde gözümden bile sakındığım bir kadın ya da erkek var diyorsunuz. Hani benim kraliçem ya da kralım olmasını istiyorum ama bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. Ee, hangi yoldan yol yol yordamdan çıkacağım bilmiyorum. Biraz kafam karışık. Hangi yöne gitsem tıkanıyorum. Birilerinden de destek alamıyorum. Zaten duygularımı zor birilerine anlatıyorum. Bir de aklımdaki insana kendim söylemek çok zor diyorsunuz. Ve şöyle söylemek istiyorum. Aklınızdaki insan da bu şekilde olabilir akrepler. Hikayenize göre şekillendirebilirsiniz. E, çünkü ben şimdi anlatıyorum ama sizin enerjinizde başkasının enerjisi de çıkabilir tabii ki de. Ama çoğunluk sizin enerjinizdir. Ve şu sıralar ürkek, korkak adımlarla attığınızı görüyorum ama diyor ki yıldız senin yanında ve ışık senin yanında, ilahi ışık senin yanında, sen bir ilahi ışıksın. Kendini, kendi aurunu güçlendirmen, kuvvetlendirmen gerekiyor ve güzel bir haber sana doğru geliyor dedi. Öncelikle böyle kısa kısa temalarla başladık. Tamam. <clears throat> Başka aşk konusunda akrepleri neler bekliyor? Bak, aşk konusunda geriye çekilmişsiniz ruhtaşlarım. İşte gizem gündemini görüyorum. Zaten akreplerin de en sevdiği şey gizemdir. Mücadele etmek istiyorsunuz ama işte engellerim var diyorsunuz. Ben dengeye gelmek istiyorum seninle. Bu ilişkiyi çok da fazla insanlara söylemek istemiyorum ya da <clears throat> bu ilişki gizemli bir ilişki mi? Gizemli bir ilişki de tutmak istiyor olabilirsiniz. Birbirinize ten olarak uyumlu olduğunuzu, çekim yaşadığınızı, e, ruhsal bir bağınızın olduğunu, ilahi olarak zamanlandığını biliyorsunuz, hissediyorsunuz. <clears throat> Mücadele edeceğim, evet, ama önümü göreceğim diyorsunuz. Şu an inzivadayım. Doğru zamanı bekliyorum, doğru adımı bekliyorum. Ee, karşıdaki insandan da emin olamadığınız zaman dilimleri oluyormuş arkadaşlar. O kişiyle dengeye geldikten sonra ben diyorsun bir şekilde birleşeceğim o insanla ve Bizim mükemmel bir ikili ilişki yaşayacağımızı biliyorum diyorsunuz. Peki bunlar birleşecek mi aşk konusunda? Kılıçların kralı. Sen böyle sert yumuşak olmazsan, sert olursan, karşıdaki insana gizemli davranırsan diyor ki has, hasınızda, hasınızda var bu gizemlilik. E, diyor ki aklındaki insanı kaçırma çünkü sana çok uygun. E, ikinizin arasındaki o enerji, sinerji bağı çok uyumlu olduğunu, iki elmanın yarısı olduğunuzu ve bütünleştiğinizi söylemek istiyorum. Sadece biraz sizin egonuz, gururunuz, işte insanlara karşı duygularınızı akıtmayan yanınızın olduğunu da biliyoruz akreplerim. Bunları söylemekte biraz zorlanabilirsiniz ama karşı taraf sizden çok etkileniyor, hayran, hayranlık besliyor. Ateşli geliyorsunuz o insana ve sana karşı çekiliyorum dedi. Aynı şeyleri hissediyoruz. Buna da inanıyorum dedi ama e, sen adım atmadığın sürece ben de adım atamam dedi. Burada bir adım atamama gündemleri mi var iki insan arasında? <laughs> İmkansız aşka mı yöneldiniz akrepler? Siz imkansızlaştırıyorsunuz belki, tamam dış etkenler var ama devam edelim. <clears throat> Arkadaşlar, aklınızdaki insanla senin aranda bir sınır var, çizgi var ve onu geçmek istemiyorsunuz. Yoksa rest çekebilirsiniz, damarınızı dokunmasından nefret ediyorsunuz zaten, yönetilmek de istemiyorsunuz, yönetmeyi seversiniz. Zaten şu an geriye çekilseniz de hangi yolu yola gideceğinizi de bilmiyorsunuz ama bir şekilde fırsat kollayacağım ve ben sana dokunacağım, sarılacağım, koklayacağım. O fırsatı bir şekilde yıllar sonra da olsa ben onu yapacağım diyorsunuz. Yaklaşacağım sana, dokunacağım ve hissetmek istiyorum. Bu bizim kaderimizde var. Evet, şu an çok yorgunum, üzgünüm. Belki kendime bile vakit ayıramıyorum. Kendi öz değerimi bile unutmuş olabilirim. Merkezimi bile unutmuş olup insanlara yardım etmeye çalışıyor olabilirim. Bakalım, devam edelim. Böyle bir konuştu aklınızdaki insan ve siz. Öncelikle arkadaşlar size bir mesafe yol e, görüyorum. Hani bu iş olabilir, aşk olabilir. Birileri sizden gizemli karda yürüyüp izini belli etmeden hareket ettiğini görüyorum. Sizin de çekildiğiniz konu zaten bu. Evet, sizinle ciddi ilişki yaşamak istiyor ama o da kaçıyor açıkçası sizden ve maddi olarak arkadaşlar sizin, pardon maddi diyorum, manevi olarak sizinle bu insanın aile kurmak istediğini, sizin de onunla aynı şeyi yaşamak istediğiniz fakat maddi durumunuzun, heh şimdi geldi enerji. <laughs> Enerji.
Neyse. Burada arkadaşlar maddi olarak e, güçsüz hissettiğini size karşı e, görüyorum aklınızdaki insanın. O yüzden soğuk, mesafeli davranıyor olabilir. Devam edelim arkadaşlar. Bir şeylerden soğuduğunuzu görüyorum. Uzaklaştığınızı görüyorum. Diyorsunuz ki ben elimden geleni yaptım. E, maddi olarak da çalışıyorum. Sürekli çalışıyorum, çabalıyorum. Aynı sonuç elde ediyorum ve hep bir şeyler yıkılıyor. Anlaşamıyorum bazı konularda çünkü beni yönetmeye çalışıyorlar. Ben sevmiyorum. Benim arkamdan iş çevrilsin istemiyorum. Bana sahtekar insanlar gelsin istemiyorum diyorsunuz iş hayatınızda. Eğer böyle e, kurnazlık, gizli düşmanlarınız var arkadaşlar. Var, kesinlikle var ama burada işinize odaklanacağınızı ve e, bu sorunların geçici olduğunu sadece size belirtmek istiyor evren. Evren size belirtmek istiyor. Devam edelim akreplerim. Yeni bir fırsat kollayacaksınız iş konusunda, yeni bir sayfa, bir işten ayrıldıysanız başka bir işte yükselişe girebilirsiniz. Var olduğunuz ortamdan yükselişe de girebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şu an evet eliniz kolunuz bağlı ama ben diyorsunuz bir şekilde sabredip bu yola devam edeceğim diyorsunuz. Şu sıralar sakin olmanızı istiyorum ruhtaşlarım. Çünkü sizi geren, yıpratan konular olacak iş hayatında. Hani bu insandan da beklemezdim ya, bir şekilde e, sizin sırtınızdan vurmuş bir şekilde yaklaşabilir ya da duyabilirsiniz. Önünüze geleceğini görüyorum. Geçmişe takılı kalmış bazı ruhtaşlarım, e, bazı şeylerden mutsuz olduğunu, umutsuz, e, kayıp yaşadığını, hüsran yaşadığını içsel olarak görebiliyorum akreplerim. E, ben diyorsunuz ki ya çok güçlüyüm, liderci yönüm var. E, beni yönetmelerini de istemiyorum, sinirleniyorum diyorsunuz ya da anlaşamadığım konular var diyorsunuz. Bu da beni geriyor. E, beni soğutuyorlar diyorsunuz. Hadi bakalım devam edelim. Wow, kartlar fırladı. Şimdi arkadaşlar ben burada Boğa, Başak, Oğlak Burcu'ndan bir kişi size yardım edebilir. Erkek ya da kadın olabilir bu. Sağlamcı bir insan olabilir. Çünkü verici, e, bolluk bereket evresinde maddi manevi olarak da size destek verecek bir insan olabilir. E, bolluk bereket dedim. Bolluk bereket kartı geldi. E, talih kuşu konacak arkadaşlar sizin başınıza ve e, evreni size zamanında diyor ki evet çok yoruldun, çok çabaladın, hep anka kuşu misali küllerinden doğdun, bittin, yıprandın, yoruldun ama ayağa kalktın ama diyor ki artık ben, benim sana hediye vermem gerekiyor. Yaşam enerjisi, e, bir umut vermem gerekiyor. Seni fazlasıyla yorduk ama sınavı geçtin. Sen o sınavdan geçtin diyor akrepler, e, evren. Ve e, sen diyor her şeyi hak etmeye hazırsın şu an. Gönlünden geçen ne varsa akreplerim. Yavaş yavaş çekim yasasını kullanacağınızı görüyorum ve hisleriniz bir süre sonra daha çok artacağını, birilerine zaman kırıntısı, sevgi kırıntısı veriyorsanız eğer, Aşk olur, kariyer olur bu. Man, e, alma verme dengesi olabilir. Normal hayat olabilir. Arkadaşlar tam alma verme dengesini kesinlikle doğru kuruyorsunuz. Ay bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Akreplerin hayatında gerçekten de size emek verecek, sevecek bir kadın görüyorum ya da erkek görüyorum. Kupa kralıyla kupa kraliçesi arkadaşlar. İkiniz de birbirinizi karşılıklı seviyorsunuz. Sürekli aşk üzerine çıktı fark ettiyseniz akrepler. Şansınız e, önceden yaver gitmemiş aşk konusunda ama artık diyor ki kartlar e, mutlu olma vakti, yaşam enerjisi sana doğru geliyor. Sadece problem adaletli alma verme dengesini koruyalım. İkiniz de birbirinize karşı duygularınızın yoğun olduğunu fakat birbirinize adım atmakta iki koltukta oturarak olmaz diyor. Bir adım sergilemeniz gerektiğini ve karşılıklı olarak duygularınızı yinelemenizi, e, tazelemenizi söylediği kartlarınız aranız bozuksa eğer tekrardan bir araya geleceğinizi, aklınızdaki insanla birleşme, arama, konuşma, telefon, sosyal medya yoluyla olabilir arkadaşlar. Küçük bir adımı e, olacağını görüyorum güzelliklerim. E, iletişim fırsatı doğacak arkadaşlar. Ruh eşin sana doğru yavaşça geliyor dedi ve emin ol bu ilişkide çok mutlu olacaksın. Sadece alma verme dengesini doğru şekilde kullanırsan dedi. Bu ilişkiyi gerçekten de değerlendirirsen sen bu ilişkide e, bir ömür boyu mutlu olacaksın dedi kartlar. Bu ikilemlerinden de çekil dedi, çık dedi. Kafanı şüphelendiren, kurcalayan bir şeyler varsa, yoran bir şeyler senin biraz e, kendine dönmene, sevdiğin şeyleri dans etmek, müzik dinlemek, e, spor alanında olabilir, e, boks yapmak örnek veriyorum ben. Ya da durduğun yerde şarkı söylemek, tarot bakmak, e, resim çizmek, bu gibi doğa yürüyüşü yapmak arkadaşlar, bu gibi motora binmek de olabilir. Bu gibi şeylere yoğunlaşmanızı istiyor sürekli çünkü e, şu sıralar ruhsal anlamda kendinizi yorduğunuz ama Aralık ayı gerçekten de aşk size doğru geliyor arkadaşlar Aralık ayında. Hadi bakalım hayırlısı arkadaşlar. Özel bakım için Tarot Altre Nur'dan bana ulaşabilirsiniz. Sizleri kocaman öpüyor ve seviyorum. İyi ki varsınız. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle güzelliklerim.